Heh.
Hık hık vardı ya.
Sigara var mı üstünde?
Sakın kuşun içine kuş koyma sakın.
Yok.
Sakın.
Yeri güzel. İşi nasıl kesin?
Sakın diyorum bak sana.
Yok yok.
Değil mi Erman abi?
Ben anlamam ben.
Sakın diyorum kuşun içine perçem diyor ya.
Hangisi?
Şu
Yerim kardeşim.
perçem onu. Sıkanı nasıl girecek lan? Teke düşmüş kuş.
Geçen de atmaca elledi ya kardeşim. 2-3 gün uçurmadım.
Çok değil mi atmaca abi?
Atmaca çok aynen.
Görüntüye baksana abi nasıl? Çakmak senden benden mi? Aldım ben arabadan. Abiler cümle Diyarbakırlı Adem hoş geldin. Canlı yerim kardeşim benim.
Yenge zahmet.
Yok yok yayına bir girsene. Telefonu arkadaşlar kameranın oraya çatlamış. Bulanık akşam halledeceğim.
Olur mu abi?
Görünebildiği kadar çakmanı ver bir.
Bir çakmak alabilir miyim?
Abiler cümleten hoş geldiniz. Beyler iyi bir kümesteyim. Ankara dışı yani Ankara değil. Bakın buradan yavrular alacağım. Abimiz uçurucu. Burada besleyici. Ankara dışına geldim gene. Şunu bir yakla. Burada hep yavrular beyler.
Allah belanı vermesin.
Yani uçum damızlıklara şimdi gideceğiz. Bakın burada hep uçurdu. Şu kirlak kuyruk falan beyler. Metrajlı oynayan bir kuş. Bunu da akşam gene mezatta takip edin. Ankara dışındayım arkadaşlar. Geldik abilerimiz falan. Damızlıklar nerede?
Çıkartacak.
Hadi gösterek abi.
Geliyorum Erman abi.
Bir sigara. Arkadaşlar şimdi abimizin damızlıklara gidiyoruz.
Hasan. Müsait mi orası?
İyi bir yetiştirici abimiz beyler.
He?
Vallahi bir kardeşimiz vesile oldu geldik. Bakın beyler bahçede güzel yapmış gerçekten. Burada güzel olmuş ha. Değil mi? Yazın yatılır burada.
Ben sana bakabilir miyim?
Tabii tabii kardeşim.
Yenge merhaba. Rahatsız ediyorum.
Oraya mı çıkacağız?
Kusura bakma yenge.
Beyler damızlıklara yukarı çıkıyoruz. Sağlam değil mi? Şunu tut da merdivene kaymasın. Beyler çatının içindeymiş damızlıklar. Ben de ilk defa göreceğim sizle beraber. Ne yapmış bura? Oo, beyler damızlıkları bura. Alttakilerin anne babaları mı bunlar?
Evet.
Bakın arkadaşlar. Bulanık gösteriyor ama. Ama güzel yaptı. Daha burada da var yatanlar. Boz perçem dediğin erkek mi?
Hı.
Boz dumanlı dişi. Bana bana bana. Beyler bakın gökkırgana kuyruk erkek.
Bu dişi dişi.
Bu mu?
O dişi.
Oo, bu dişi mi? Yok gök. Arkadaşlar gök erkeğe bir bakın ya. Vallahi son zamanda gördüğüm en güzel kuş diyebilirim. Harbiden. He? Vallahi var ya harbi iyi bir erkekmiş ha.
Orada ne var?
Bakalım hiç.
Bakalım. Böyle çatının arasında. Ankara dışındayım. Oo. Bu yanar döner erkek bu mu?
Aynen.
Yavrusunu sattıydık herhalde değil mi? Yok, boz dumanlı mıydı?
Yok, yanar döner hediye de etmedik.
Yok, burada da yanar dönerler var. Bunlar birini yumurtlamış. Burada 4 tane mi var kardeşim?
Boz dumanlı kililer var. Bozkirli dişi var.
Allah, yanar döner erkek muazzam. Burada 4 tane var ha.
Nerede? Ya daha olacak burada.
Yok yok, 4 tane var.
Bozkirli dişi var, boz dumanlı kili var. Onlar aşağıda. Diğerleri de aşağıda.
Altta da mı damızlık kümesi var?
Altta da var, var.
Hadi oraya bakalım. Abiler bir selam verin. Kim var kim yok görelim. Gel kardeşim oraya da bakalım.
Olur, olur, olur.
Anasını satayım. Vallahi gök erkek harika.
Ya bir de işte tüyde yok kuşlar biraz.
Gel öbürlerine bakalım. Nereden geçiyoruz ki? Aşağı mı ineceğiz?
Aşağı değil.
Bak merdiven sağlam değil abi, sana söyleyeyim.
Hasan, diğerleri orada değil mi?
Kardeşim şurada da boz dumanlıyla bozkirliyle.
Beyler abimiz besleyici Hasan abimiz. Kuşları yetiştiricisi.
Merhaba kardeşim.
Düzgün bir insan.
Selamünaleyküm.
İşi gücü rast gelsin.
Amin.
Vay Recep'im aleykümselam, ne yaptın Reco? Nere? Yani benim öyle tırı vırı kümeslerle işim olmaz arkadaşlar. Düzgün kuşa giderim.
Dur bakayım.
O makaslı değil kardeşim.
Ay maşallah. Dişe. Erkeğim bu da.
O da evet.
Ay maşallah. Vay Nazım abim ne yaptın? O nasıl bir işeme ya? Dişi harikaymış ha. Harbiden. Harun abim aleykümselam, hoş geldin. Vallahi dişi harbiden muazzam.
Erkekler ya.
Erkek de tüyde. Dün böyle bir erkek verdim aynı ona benziyor. Koy kardeşim bunlar da. Abi.
Dişi bunlar zaten değil, yabancı değil. Dişi.
Dişi yabancı değil efendim.
Hasan abi. Oradaki yavrular da hep bunların damızlıkların yavrusu değil mi abi?
Aynen. Damızlıklarımızın kendi yavrularımız.
Biraz geçsin onları böyle. Geçsin biraz.
Yaşar abi aleykümselam, hoş geldin.
Geçsin.
Zafer abi aleykümselam.
Gelsinler tamam.
Nereye bırakacaksın?
Şeyi erkeğe geçen günü götürdüydüm ben aşağıya.
Sen alış.
Yumurtalara bir şey olmuş herhalde değil mi?
Abi yukarıda gök kırganat erkek var. Dişi mi o erkek mi?
Dişi var.
Dişi.
Gök kırganat.
Dişi.
Yok kanat dişi.
Beyaz bir dişi. Alan erkek değil.
Erkek gibi duruyor ya abi. Böyle abimize güzel bir yer yapmış. Vallahi.
<laughs> Aynen.
Arkadaşlar Ankara dışındayım. Lan lan gider lan. Alışkın mı?
Alışkın alışkın.
Vallahi kaybeden ben sana söyleyeyim şimdi tezler ha.
Yo, alışkın.
Sen kuşların içine niye atmadın onu?
Şunu sökük kardeşim alışkın.
Şaşırır hayvan. Şimdi bak yumurtadan kaldırdım. Beyler bunlar da yukarıdaki gördüklerinizin az öncekilerin hep yavruları, bebeleri, oradaki kuşlardan çıkanlar. Bakın burada bir gökperçem erkek var. Şu muydu? Arkadaşlar bak kuş tüyü de kanat bekliyor. Bunu götüreceğiz mi?
Götürür.
Arkadaşlar bak tırnaklara mırnaklara bakın. Harbiden antika erkek. Beyler buraya yıkamıyorum diyor. Çok büyük oynuyor diyor. Şimdi tüy de kuş. Senin Allah'ına kurban ha.
20 metrenin üzeri oynuyor.
Arkadaşlar kuş çok güzel. Vallahi buraya yıkamıyorum diyor. Bak kanat manat da yok kuşta beyler. Tutsana şu telefonu bana. Getir bu kardeşim. Arkadaşlar bak kuşu buraya yıkamıyorum diyor. Son kanatta akşam bunu da yayına çıkartırım bakın. Tüy müyü yok. Beyler paça maça erkek harbiden antika. Tırnaklara mırnaklara bakın. Atmaca gibi tırnak var ha. Harbiden maşallah. Bu neyin yavrusu? Bu ne cevabı?
O yanı bakayım.
Gökperçem. Yıkamıyorum dedim buraya.
Şeyde. Arap'ta Gök'ün yavrusu olması lazım.
Yukarıdaki.
Yukarıda aynen.
Arkadaşlar. Harbiden o düz gök erkek var bir tane onun mu?
Bir de Karaşar'da olanlar var şimdi. Karaşar'da olan var. Arap erkek, dumanlı ki onlardan.
Karaşar'daki olan kuşlarımızın.
Daha diğer de asıl damızlıklar
Onların yavrusu.
Beyler.
Karaşar'da.
40 bin kere maşallah harbiden. Bakın kanat altları fekleri falan da sapsarı arkadaşlar. Bak kanat aralığı böyle meraklısı olan varsa.
Kıpkırmızı.
Dur ellemiyor kanatları acıyor.
Hasan o ağaca gitti bir tanesi.
Recep erkek çok güzel Reco.
O ağaç kardeşim. Aşağıdaki kümesi de açayım mı?
Hangisini?
Orada da bir üç tane bir kirli güzelliklerden geçiyor ama.
Arkadaşlar burası hep uçum kümesi, hep yavru.
Aşkım sen.
Damızlıklarda gördüğünüz yerde.
Alo. Yayındayız. Aşkım Mustafa yayın yapıyor.
Var mı orada? Geleyim abi.
Fark etmez, getireyim istersen.
Yok şöyle çekek gel. Abimiz arkadaşlar burada yerli sıvranı değil mi abim?
Aynen aynen.
Reco. Çok güzel bir gökkır kanat var. Dişi de ya abi gökkır kanat.
İki. Aynen.
Bakın beyler <laughs> abimin zulası yine. Kaç yıldır besliyorsun abi?
Vallahi bir 10, 15, 15 yıldır falan bekliyorum.
15 yıldır falan kuş besliyorum. Daha bazıları gibi 40-50 sene demiyor. Kendinden babadan gelme falan değil.
Yok, kendi isteğim.
Kendi isteğiyle. Bakın ne kadar düzgün söylüyor.
Kimisi olsa babamdan dedemden kaldı diye iltifat eder.
Aynen.
Bizde neyse o.
Evet, o yalan söylemeye gerek yok kardeşim.
Burada gene abimizin ayrı. Buraya niye yaptın abi?
Buraya kirli koydum da bir arkadaşlardan geldi. Şöyle eli yüzü çok düzgün gibi geldi.
Arkadaşlar bakın 3 tane kuş. Üçü de erkek galiba.
Yok. 3 tane dişi var, bir tane erkek var. Şurada yumurta da yatıyor birisi.
He. O ne ya? Bu da mı kirli?
O da kirli.
Yavrusu çıkmış abi.
Kirliler üçü bir soy.
Aman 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 aman. Aman. Dur. Heh. Üçü aynı mı bunların abi?
Üçü aynısı. Aynı soy.
Yavrusu çıkmış bunun abi.
Çıkmış mı?
He.
Doğrudur. Üçü aynısı.
Bunlar neci abi?
Bunlar bir tane arkadaşımdan hediye geldi. Yani hediye dedim.
Bunlar ne abi?
Al bunları.
Vallahi kirli dişi şu ikisi çok güzelmiş abi maşallah.
Aynen.
Başka yok. 4 tane mi var abi?
4 tane var.
2 dişi 2 erkek ya. Bunları vereceğiz mi, ne yapacağız?
3 tane. He?
Bunlar duruyor mu?
Yok dersek de olur. Siz ne dersiniz?
Sen ne diyorsan o abi, canını yerim senin.
Kardeşim. Sıkıntı yok.
Konuş, konuş şeyle Batuhan'la.
Veririz yani, sıkıntı yok.
Gel abi geçelim, nasılsın sen? Kuşlar senin. Arkadaşlar bozkirli dişi kaçtı. Bak ben sana dedim değil mi? Bak dişi yumurtadan çıkardı, tezdirdi. Vallahi o güzel dişi kaçtı arkadaşlar. Gidiyor gidiyor. Geldi, ver pırıltı. Bak yere mi ne kondur ya? Bak arkadaşlar böyle ben daha önce de rastladım böyle bir şekilde alışkın kuşumu. Yumurtadan çıkar diyorum, bırakıyorum, tezliyor hayvan.
Ha oradaki mi?
Büyük bir ihtimal o. Yazık ettin abi, sana söyleyeyim.
Nerede?
Tezdirdi kuş da şu halı sahanın orada bir yerde ya. O değil, o değil.
Onlar karga.
Arkadaşlar daha önce başıma geldi, uçurup oynattım kapımda alışkın kuş yumurtadan çıkardım kaldırdım. Hayvan salaklaştı gitti. Bak alışkın kuş bu da öyle. Ben sana dedim ama gider diye. Vallahi o güzel dişi kaçtı arkadaşlar.
Kaldırırsın 3 tane 4 tane.
He?
3 tane 4 tane kaldı.
Şuraya bir yere düştü, yere indi ya.
Gelir ya.
Kedi almazsa.
Yere mi düştü Hasan?
Görmedim ben.
Gel gel, o yere falan düştü oraya. Abiler görüşmek üzere. Bura böyle. Buradan sonra nereye gidiyoruz?
Beypazarı'na.
Orada da var değil mi kuşlar?
Aynen.
Arkadaşlar buradan sonra da
Yemle Hasan, biraz yem ver Hasan.
Yok vereceğim.
başka bir kümese gideceğiz. Orada da yayın yapacağız.
Götüreyim de kardeşim.
Buradan alacağımızı alacağız. Bura uçum kümesi. Ana babayı da gördünüz yukarıda kuşların. Abilerim görüşmek üzere. Allah herkesin işini gücünü rast getsin.